Yeniden merhabalar sevgili Kova, yükseleni Kova, Güneş ve Ay burcu Kova olan sevgili Kova canlarım. Canlarım o ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili Kova canlar, en sevdiğiniz tarot destekli kahve falıyla ve haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp, uymayanları geldiği gibi şutlamanızı isteyem. Bu arada özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara yoğunluktan dolayı cevap veremeyem. Mesajınızı bırakın. Ben sizlere ilk boşlukta, ilk fırsatta geri dönüşlerimi sağlayacağım. Sevgili kovacanlar, bu sizin fincanınızın içi. Sizler de benimle beraber görün. Geneldir, kolektiftir, kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken lütfen genel olduğunu unutmayalım. Unutursunuz, tekrar hatırlatmamı yapayım. Videomu da lütfen atlamadan, zıplamadan, hoplamadan izlerseniz beni çok onure edersiniz. Şimdi sevgili kovacanlar, para konularında e, özellikle ciddi bir gelişme var hayatında. Sanki bu senin için çok hayırlı bir işe benziyor. Yani para konusunda sanki böyle var ya, arkandan e, dönen, çevrilen bazı işler vardı ve sen bu işleri hemen hemen ispat ettin de diyebilirim. Çok merakların var, çok girdapların var. Aynı anda sanki böyle var ya, bir yıkılmışlığın içerisinde sen. Bu sendrom uzun zamandan beri sende var ve sen bu sendromun içerisinde gerçekten sanki böyle var ya, kendinle ilgili bir manipülasyonu içerisinde olduğunun farkına vardın. Bunun da nasıl farkına vardın? Böyle var ya, hani insan gözüyle görür, kulağıyla duyar ya ve sen sanki arkandan dönen dolapların, dönen işlerin ve sanki birilerinin sana yaptığının e, kötü bir şey olduğunun ya da bu dedikoduların farkına vardın. Belki de kendi kulağınla duydun da diyebilirim. Ve bu da seni finansal olarak biraz çöküntüye uğrattı. Çünkü e, kendi işletmeni işlettiğin bir dönemde sen asıl kendi işletmeni e, ilerletmek için, daha çok böyle kazancına kazanç katmak için. Çünkü bu işletme senin bugün kurduğun bir işletme değil. Bak, bugün yaptığın bir şey değil. Ben diyeyim on sene, sen de on beş senedir aynı platforma hizmet ettiğin bir işletmedir ve burada sana zarar vermeye çalışanlar var, elinden müşterini çekmeye çalışanlar var. Hani böyle bazı insanlarda böyle toksit olan bir şeyler var ya, yalan, dolan, seni kandıran, seni manipüle eden, insanlar var ya, işte bunlar senin çevrendeki olumsuz ve negatif enerjili kişilerdir. Ama bir kova burcu olarak sen bunun farkına varacaksın. Diyeceksin ki evet, onlar beni böyle bir hale getirdi. Belki de ben duygusal olarak kendimi tatmin etmeye çalıştım ama hayatımda hiçbir şekilde dürüst olmayan kim varsa bunları hayatımdan çıkartacağım ve sırtımı döneceğim değilsen. Aslında bu bir gerçek karardı. Bu kararı uzun zamandan beri almaya çalışıyordun ama bir türlü yapamadın. Hani bu dönen dolapların farkındaydın ama bir türlü ispat edemedin. Şimdi ispat ettiğine göre artık hak senden yana. Bence bu işletmeni daha da yükseltip daha da ileri seviyelere taşıyacaksan. Özellikle bu dönemde senin yanında olmak isteyen ya da gerçekten e, senin iç sesini duyabilen bazı kişiler olabilir. Bunlarla doğru süreçte, doğru kararlarla güzel geçişler yapacaksan bu da seni ön plana atacak. Aslında senin yeteneklerin var. Sahip oldukların var. Yani gerçekten birilerinin sana e, akıl vermesine ihtiyacın yok. Ama gel gelelim ki hani bazen böyle ara ara negatif enerji içerisine de girebilirsen. Hani bu negatif enerjinin içerisine girdiğin anda değilsen ki acaba birileri bana tövbe yarabbi büyü mü yaptı, muska mı yaptı, ben niye bu kadar böyle iyiyim, niye böyle herkesi dinleyeyim, neden, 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 bak neden değilsen ya, neden böyle herkese elimi açıyorum, herkese yardım ediyorum, herkese koşturuyorum, yani ben bu yüklerimden ne zaman kurtulacağım dediğin anda işte bak bu yolun sonudur, gördün mü? Yolun sonu. Artık çarpı atırsan. Gerçekten çarpı atacağın kişiler var. Çünkü bunlar seni yordu. Bulunduğun yer, iş hayatın, yaşadığın yer, aile hayatın ve sanki böyle var ya birileriyle iletişim halinde olduğunu söyleyebilirim. Hani herkesin iyi olduğuna inanma, gerçekten içinden böyle e, şeytan çıkan insanlar da vardır, böyle arkadan iş çevirenler de vardır. Artık bunlarla ilgili bir farkındalık ortaya koyacaksan, diyeceksin ki uzun süredir zaten bir gözlemleme yapıyordum. Böyle bir şeyleri gözlemledim. Er ya da geç bunları ifşa edecektim deydin ve sonunda ifşa etmeye başladın. İşte tam burada kendini ortaya koyacaksan. İşine tam olarak odaklanacaksan, her anlamda kendini ön plana atacaksan. Çünkü ben her zaman ne diyeyim? Ben demezsen sen dedirtmezler abi. Ben diyeceksin. Zor olacak ama ben diyeceksin. Benim kararlarım, benim kurallarım, benim stratejilerim, benim yol izlenmelerim gibi gibi. Artık ben diyeceksin çünkü gerçekten yoruldun. Yoruldun.
İçinde bulunduğun girdap seni yordu. Ve işletmeni üst seviyeye taşıyacaksan, e, belki de bir arkadaşın e, sana destek olabilir. Bak e, belki de e, seninle ortaklaşa bir iş yapmak isteyebilir, bilmiyorum ama e, sana bir teklif sunacak. Bu teklif seni e, daha böyle uzun vadeli yatırımlara ilerletebilir. Bence burada e, gelecek olan, sana gelecek olan kişinin büyük desteği ve sen bununla beraber sanki böyle var ya hem şifalanma, hem huzur bulma, hem de radikal kararlar alıp yeni bir döneme geçiş yapacaksan. Bu yeni dönemde hani başta saydığım ne varsa hepsi tümüyle bütümüyle masumiyetinle sana doğru geliyor. Yani geçiş yapsan arkadaşım. Geçiş yapıyorsan ve bu geçişin dünkü geçişlere benzemi. Gerçekten dünkü geçişlere benzemi. Bu hafta bazılarınız için yıkım olabilir. Bu hafta bazılarınız için de yükseliş olabilir. Özellikle bu işletmeniz, iş konunuzdaki dönemi bahsediyorum. Özellikle çocukluktan beri, beri hayali olanlar, bu hayali kuranlar, gerçek olacak diye umut edenler, bunun için mücadele edenler neden olmasın? Herkesin hayali gerçekleşirse seninki de gerçekleşecek. Böyle bir algı içerisine gireceksen. Evet diyeceksen ben e, bunu uzun zamandan beri düşünüydüm, hissedidim ama bir türlü faaliyete geçiremedim. Bugün faaliyete geçirirsen anam babam. Bugün dananın kuyruğunun koptuğu gündür. Yeterse yeter dediğin bir şeyler var. Ve onun haricinde şöyle bir şey daha söyleyeceğim size canlarım. Eskiden bugüne, yani geçmişten bugüne öyle söyleyeyim. Ee, yeni bir oluşumun içerisine girerken eski oluşumları da yıkıysan. Özellikle dedikodunu yapanlar, arkandan iş çevirenler, ekmeğini yiyip böyle var ya seni haince haince yaralayan insanlara karşı gardını alırsan. Artık bundan sonra her gördüğüne, her duyduğuna inanmayacaksan. Çünkü senin kendi inanç şeklin çok farklı. Gerçekten. Hani içsel dünyanda böyle var ya bir ses sürekli sürekli seni uyarı ve sana ikaz verirdi. Ve sen o ikazların e, farkında değildin. Bugün bunun farkına varacaksan ve diyeceksen ki bak her şey benim bütünleşmem içindi ve ben bu farelerin başını bugün ezmezsem bunlar yarın benim önüme kalkan olurlar, duvar olurlar, engel olurlar. Ve bundan sonra sadece kendin için, kendine katkı katabilmek için, farkındalığını ön plana yükseltmek için böyle kendinle ilgili radikal kararlar alırsan sevgili Kovacan. Bu da senin tabağının içi canım ciğerim.
Yaşamak istediğin şeyler var. Bak bu aşk, aşk, aşk. Bu konuda bayağı bir girdap görmüştün. Sıkıntı yaşamıştın. O kişiyle arana giren ikinci, üçüncü kişiler vardı. Ve bu ikinci, üçüncü kişilerin hem senin tarafından hem onun tarafından olması seni yerle yeksan etmişti. Şimdi değilsen ki ben bu yola devam edeceğim. Bu önümüzdeki süreçte kesinlikle kesinlikle bu bolluk, bu bereket, bu varoluşu benim olacak değilsen, yani bunu ortaya koysan ve bunu ortaya koyduktan sonra kendini herkese gösterirsen. Değilsen ki siz bendeki uyanışın farkında değildiniz ama ben her şeyin farkındaydım. Bana yaptıklarınızın farkında değilim zannettiniz ama hani onca günlerin geçmesi, onca saatlerin, onca haftaların geçmesi, ben şimdi diyeyim ki benim hayatımda beni uçurumun gölgesine getiren insanlardan gardımı alacağım dediğin anda sanki böyle var ya, içsel dünyan sana diyor ki sen aşk hayatında bak, aşk hayatında onunla aynı çatı altında olmak istiyorsan, mutlu olmak istiyorsan dikkat etmen gereken kişi ve kişiler var. Sen bu kişi ve kişilerin farkında değilsen. Yani eyleme geçeceksen. Süreci ne olursa olsun eyleme geçeceksen. O yüzden her zaman diyeyim ya, kendi bütünlüğün için, kendi birlikteliğin için, kendi hayatın için yeni bir oluşumun içerisine girmen gerekir ve bunlar da sana sırasıyla ve kademesiyle verecek. Çünkü sen dileğini harekete geçireceksen, eyleme geçireceksen, döktüğün gözyaşların var ya, bunlar hepsi sana sırasıyla ve kademesiyle hediye olarak gelecektir ve sen diyeceksin ki yani ben bugüne kadar yalvardım, bugüne kadar ağladım, bugüne kadar sızladım ve sızlandım. Demek ki benim yeni bir oluşumun içerisine girdiğim anlamına geli. Evet, aşk hayatımı ilerleteceğim. Bundan sonra başkasından akıl almayı bırakacağım. Kendi kendimin rehberi olacağım. Ee, ve bunu duyuracağım, bunu göstereceğim ve bol bol araştırmalar içerisine girisen ve partnerinle ciddi bir konuşma yapırsan, bu konuşmadan sonra değilsen ki ben artık bir yuva isteyem, bir düzen isteyem. Çünkü ben bugüne kadar yaşadıklarımdan dolayı girdaba girdim. Psikolojikmen yerle yeksan oldum ve sen benimle yol yürüyeceksen hadi diyelim. Bu yola baş koyalım ve bence bunun e, karşılığı çok güzel gelecek. Ve karşılığı güzel geldikten sonra hemen e, kendi aranızda sanki böyle var ya bir nikah merasimi içerisine girirsen ve bu nikah merasimi içerisine girdikten sonra değilsen ki tamam, şimdi nikahımızı alalım, e, tarihlerimizi alalım, e, kim ne derse desin zaten bizimle uğraşıyorlar. Biz istesek de istemesek de bunlar bizimle uğraşıyorlar. Kimsenin bizimle uğraşmasına izin vermeyelim deyip nikah günü alırsan müjdemi isterim.
Bakalım sevgili tarotlar sana ne verecek? Sevgili Kovacan, haydi bismillah. Dilek, niyet, arzu ve ermiş. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Özellikle şu aralar yurt içi yurt dışı bağlantılı bir işin varsa, bu işin aşk, eğitim, kariyer, finansal konular, ne bileyim yani seni hangi dalda çok ilgilendirirse o dala odaklanacaksan. Özellikle bu dönemde yabancı dil eğitimi alabilirsen, yurt dışı ile bağlantılı işin varsa, kendi sanatınla ilgili bir eğitim alabilirsen, yurt dışı bağlantılı bir işin varsa, mimarlık, mühendislik, yani herkes kendi mesleğine göre algılasın arkadaşlar. Ben burada mimarlık ve mühendislik dedim ama bu bir doktor olabilir, doktora olabilir, bu bir avukatlık olabilir, hakimlik olabilir. Yani kendi alanını genişleteceksin ve diyeceksin ki benim yarım kalmışlıklarım var. İçimdeki sanatı dışarıya yansıtmam var ve kendi yete- yeteneğini ortaya koysan, hayatta var olabileceğin, o ayak seslerini duyabileceğin, sözünü geçirebileceğin, sesini çıkartabileceğin yeni bir döneme adımını atırsan, bu da seni yurt içi ve yurt dışı sağlam ilişkiler e, ortamına sokuyor. Hani şöyle yaşama akmak vardır ya, bir hareketlilik vardır ya, aynı zamanda hani böyle eş zamanlılıklar vardır ya, işte sen bunların hepsine radikal bir şekilde geçiş yapacaksan ve kendi kaliteni ortaya koyacaksan. Bu da senin çok olgun, şiddetli olgun olduğun anlamına gelir. Kral vardır, kraliçe vardır. Değil mi? Sen burada kral mı olmak istesen, kraliçe mi olmak istesen? Ama o ejderhayı yenmen gerekir. Bunu da hiçbir zaman unutma. Hayatındaki üçüncü, ikinci, üçüncü kişiler var ya, bunlar hep bir ejderha gibi görünüyordu. Ama sen o ejderhayı illahi ki yeneceksin. Çünkü karanlık geceler, uykusuz geceler, sırtından vurulmuşluklar gibi gibi ne kadar sıkıntı varsa burada hepsini yerle yeksan edeceksin. Hani bazı duygular vardır ya, anlatılmaz yaşanır. İşte sen burada anlatmayacaksan, yaşayacaksan. Özellikle attığın adımlar, online işler, yurt içi, yurt dışı bağlantılı konular dedik ya, işte bunların hepsine bir anda vakıf oluyorsan ve bir dönem elin kolun bağlıydı, bir dönem kendini göremedin, çok insanlarla uğraşıyordun ve bu insanlar seni gerçekten geriyordu. Artık değilsen ki iyilik yapmanın da ince bir noktası var. Artık iyilik yapana iyilik yapacağım. Bana değer verene değer vereceğim. Gerçekten benim yanımda olana yanında olacağım. Yani bu öyle sıradan bir strateji değil arkadaşlar. Sıradan bir strateji değil. Bu gerçekten farkındalık yapıp ve o farkındalığa odaklanmaktır. Hani araştırmadan, soruşturmadan hiçbir şeyi olumsuz yönde e, sana gelmesine izin vermeyeceksen. Para mı istedin? Yollara mı gitmek istedin? İşini mi kurmak istedin? Bunları hepsi stratejik bir yol izleyerek yapacaksan. Hani şöyle söyleyeyim.
Benim için para önemlidir. Benim için kariyer önemlidir. Benim için aşk hayatı önemlidir. Benim için daha çok arkadaş çevrem ya da aile bireylerim önemlidir. Senin için ne önemliyse o öneme odaklanacaksan. Yani bugünkü odak noktan budur. Bir de arkadaşlar aile içerisinde sinsi olan, gerçek yüzünü hep gizleyen, sürekli iyiymiş görünen o kişinin gerçek yüzünü ortaya çıkartırsan ve onun gerçek yüzünü ortaya çıkarttıktan sonra güneşini batırırsan. Çünkü bu kişi gerçekten seninle çok uğraşmıştı ve e, sen bunun e, seninle uğraştığının farkında değildin. Şimdi mesafeli olma moduna girdin. Onu o girdabın içerisine soktun. Hani zamanında sana yaptıkları var ya, böyle beyin travmaları yaşadığın bazı konular vardı. İçine attığın, anlatamadığın, hani bazen diyeyim ya, gururdan ötürü sustuğun, içine attığın o kadar çok şey var ki bugün bunlar kendiliğinden dile geliyor anam babam. Kendiliğinden dile geliyor ve sen o kişinin gerçekten şeytan ruhlu olduğunun kanaatine vardın ve dedin ki ilahi adalet, ilahi adalet, ilahi adalet. Al sana ilahi adalet. Tecelli ediyor mu? Evet ediyor. Bazen şöyle bir şey vardır. Yaşarız ama neyi yaşadığımızı bilemeyiz. Bunu illahi ki görmemiz lazım. Sen burada yaşadıklarını bir kenara bırakıp da bundan sonra neyi yaşayacağım korkusuyla artık böyle yüzleşmeye başladın. Bence o korkuyu atman gerekir. Çünkü hak ettiğin sana geli ve sana geldikten sonra değilsen ki evet bu benim varoluşum. Sevgili Kovacan, bu senin varoluşun. Şimdi arkadaşlar her zaman olduğu gibi yine hatırlatmamızı yapalım. Instagram, TikTok, YouTube kanallarımı takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi şanslar sizinle beraber olsun. Çok güzel, çok şahane videolar sizi bekli ve o butona basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Valla butona basarsanız da akrep elinizi ısırmayacak. Hoşça kalın.